Selam millet. Bugün Minecraft iki D versiyonunu oynayacağız. Başlayalım. Yine, yine bilgisayardan video çekiyorum. Eğer bilgisayardan videolarımı kaçırmamak istiyorsanız hemen alttan bir like atarsanız sevinirim. Evet, Steve olarak oynayacağım. Dan diyorum. E, bunu ne kadar zorlansam da atmaya çalışacağım. Çünkü ben böyle oyunları seviyorum. Bu arada Scratch'ten oynuyorum bu oyunu. Ee, siz de oynamak isterseniz açıklamalar bölümünde koyduğum linkten oynayabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz. Evet. Umarım oynayabilirim. Çünkü oynamak istiyorum. Bunu videoda oynamak gerçekten benim için zor olacak. Şu an duyuyor musunuz bilmiyorum ama bilgisayardan diye sesler geliyor. Evet, video, video çekerken bilgisayarımın yandığını söylemiş miydim? Söylemiştim sanırım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Let's go. Here we go diyor. Evet, başlıyoruz. Evet, bir tane Steve geldi. Oo, kar biyomunda başladık. Okay. No problem benim için. Ben de çok donuyor ama sizde donmayacaktır arkadaşlar. Çünkü ben şu an videoda olduğum için bayağı bir donuyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu bir kıracağım. Kır reis, sadece biraz toprak kırmak istiyorum. Sadece biraz toprak kırmak istiyorum. Evet arkadaşlar, sanırım bir tane toprağımız oldu şu an. Oğlum oyun o kadar geç geliyor ki. Abi alt tarafı küçücük bir siteden bir video çekiyorum ya. Niye böyle? Abi altı üstü bir toprak kıracaksın ya. Ne, kırdığımız topraklar bize gelmiyor mu? Abi bu ne biçim oyun ya? Hem berbat bir oynayışı. Abi bak, ben videoyu şu an kapatsam hiçbir şey olmayacak, biliyorsunuz değil mi? Video çektiğim için şu an bu kadar kasıyor. Ve bu kadar kasmasının nedeni sadece videoda olmamsa. Evet, ben bunu al-, al-, algılamak istemiyorum. Aa, birazcık tohum geldi ve birazcık da toprak var. Evet, sanırım ilk defa toprak almayı başardım. Şimdi ikiye basıyorum ve envanterimi değiştiriyorum. Şimdi envanterimin değişmiş olması lazım. Şey, şimdi ev yapmayı deneyeceğim. Bismillah, Bismillah. Dur şöyle, şöyle yavaşça, yavaşça, yavaşça koydum. Koyamadım. Allah benim belamı versin. Koyamadım. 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 Neyse tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben hala, hala, hala zindeyim. Cidden toprağı gerçekten bu koyamıyorum ya. Abi nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya. Aa dur, koydum koydum. Evet arkadaşlar, bir toprak koymaya seviniyorum şu an. Bir toprak koymaya seviniyorum. Allah'ım. Teknoloji nereye gidiyor? Toprak koydum. Yere toprak koydum. E şimdi de şuradaki şu, şu kumu, şu mouse'la gösterdiğim kumu kırdım. Kırdım. Şimdi gideceğim onu almayı deneyeceğim. Bismillah. Bismillah, bismillah. Aha aldım. Yeminle aldım. Yeminle aldım. Şimdi şimdi bunu toprağa, Allah be. Şimdi bunu toprağa koyacağım arkadaşlar. Toprağın yanına. Abicim kornaya basmayın. Çıldırmak mı, çıldırmak mı istiyorsunuz beni? Neyse, evet. Şimdi şu kumu yavaşça, yavaş bir şekilde, hiç bilgisayarımızı yormadan güzel bir şekilde kum koyuyoruz. Ben niye böyle konuşuyorum?
Abi siz şaka mısınız? Tam videoyu çekerken bir trafik olacak tuttu ya. Tam videodayken bir trafiğin olacağı tuttu. Abi bu tekstür paketi de ben ya. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. Videodan sonra oyun mükemmel bir şekilde oynanacak.